Selamlar arkadaşlar. Sen bir de Graves aldım abi. Diyeceksiniz ki lan Mid Graves çekmemiş miydin? Ee, Mid Graves biraz farklı olacak. Farklı e, build yapacağız. Rune de farklı burada abi. Şu anda solo queue'da aşırı meta. Yani böyle farm Graves yapıyor. Farm yapıyorsun. Ondan sonra sağ klik bırakıyorsun. Maç taşıyor. Bir vuruşta direkt can fulluyor. O build'i göstereceğim size. Bir de aşırı videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Böyle video durup beğenicik atarsanız beş saniye sürmüyor. Çok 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 sağ olun. Ee, karşımızda Yone var. E başlayacağız direkt. E, zaten Graves arkadaşlar nerf yiyecek ama e, nasıl nerfler bilmiyorum yani. En son nerf'inden sonra bayağı oynanmadı. Sonra iki kere üst üste buff aldı. Bayağı oynandı. Bir kere nerf yerse böyle iki A D bufflanmışı düşerse bence çok bir şey olmaz. Uf, seksen sekiz vurdum. Ne biçim vuruyor uçar ya. Lan vurduk be. Kule pace. Lan kule vuracak. E, Word olur mu? Belki. Belki Word deriz canlı olarak. Word devirim burayı. Şöyle biraz yana vursak Word deviririz. Çok güzel, çok güzel ya. Çok güzel tokatladım. Çok güzel be. Mid'de cidden aşırı güçlü arkadaşlar. Ama adam iki olacak. Büyük ihtimalle şey açar. W açar. Vuramayız. Kuta basalım ya biz de. Ölür mü? Bir hit de atmam lazım flashlayıp. Ama base atsa bile word. Base atsa bile word. Ölmeyecek. üç levelde yapsaydım market ölüyordu. Ama şu an adam base attırmak bayağı bir karlı bizim için arkadaşlar. Niye derseniz şu kaybetti wave'e bakın. Şu farmlara bakın. Ay, kafadan bir level geri kalacak. Aynen base attı, bir level geri kaldı. Güzel. Kanlı alamıyoruz zaten. Direkt şunu alacağız abi. Çok böyle saçma sapan bir build yapacağım. Yani Graves <laughs> ne ara bu kadar meta oldu. Jungle'lar, toplar, midler her yerde oynanıyor. Yani iki tane buff aldı yani A D'sini arttırdılar azar azar. Hayvan gibi oynanıyor. Aslında Cigar T R'de oynuyordu. Challenger'e kadar kasmıştı Graves'ta. Ee, yani şey Graves aslında güçlü lane'lerde ama buff'tan sonra insan oynadıkça anladılar ki Graves cidden güçlü. Çok rahat lane pushluyor. Çok rahat takasa giriyor. Çok rahat kaçıyor. Yani her şey var şampiyonda abi. Çok rahat anlık hasar çıkartıyor ultisi Q'suyla beraber. Şampiyon on numara bir şampiyon. Of, lane bize itiyor. Çok güzel. Baksanıza adam atladı üstüme. Vuramadan geri döndü. Şimdi sıra bende. Gel bakalım. Bir de ben atlayayım üstüne. Safe oynuyor ya. Dikkatli oynuyor. Biliyor çünkü damage'ımı. Biraz lane'i şöyle itelim ya. Benim çok minyon sıkıntı, takasa giremiyoruz. Gitmiş. Lane harbi gitmiş ha. Ignite'ımız geliyor. İkinci Ignite ulti ile beraber gelecek büyük ihtimalle. Buna göre bir şeyler yaparız.
Çok güzel de at geliyor. At geliyor ama at nasıl vurdu bana ya? Boss'u da basmamış. Nasıl vurdu lan at bana? <laughs> Bu oyun çok saçma. Adam burada, ben buraya flash attım. At bana vurdu. Nasıl vurdu ya? Değişik. Şu beygir çok değişik bir şampiyon. Neyse sıkıntı yok. Bir tane pot aldım. Red buff olmasa ölmüyordum ya. Bak geliyor. Ona vuracak mı? Vur bakalım şuna. Kesebiliyor mu Lee Sin onu? Keser ya bence. Kessin ya bir Q daha gelirse. Haydi aslan. Ah be. Çık öldün, çık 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 öldün lan, ne yapıyorsun lan? Lan öldün oğlum, çık lan çık lan, hayır ölme sakın ona. Çık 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 çık. Tepecek kafana. Yapma sakın. Kesmek istiyor ama yanlış yapıyor. Flash atabilir o. Kesin öldü orada ya. Oy, gaza aldım lan kili. Çok iyi ya. Aa, Lee Sin ölmüş. Hortum yemeyelim de. Ha, şöyle atarsa dibine girip vuracağım ama. Ha, flash yok lan. Flash az önce atmıştı lan kaçarken. Bir de kafa kalmadı ha. yirmi sekiz maç atınca. Bu arada arkadaşlar New World oynuyorsanız bekliyorum ya da alacak olan varsa klana beklerim, haberiniz olsun. İyi vurdum ha. Tam beş oldu. Aa, W'su gelmiş tüh. Arkadaş adamı keseceğim zorlardık, kesemedik. Yine W'su geldi. Gitmiyor lan base'e. altı oldum, gel buraya. Nerede o? Lan base'e. Base'e gitmesi, gitmesi her türlü worth arkadaşlar yani midde. Levelde geri kalıyor sürekli. Ya oğlum git ya. Hecarim de var ya, harbi diyorum. Yendi bizi herif ya. <laughs> Aldım kili abi. Çocuk iyi bilendi bana ya. Ben biraz bilenik oynuyorum, bilenik. Hecarim böyle early game'de çok güçlü arkadaşlar. Tekme atar, tek atar her şeye. Ama maç uzayınca arkadaşlar Hecarim bir civcive dönüşür. O yüzden Hecarim early game'de dayak yemeye hazır olun. Early game'de yani erken oyunda Hecarim döven şeyler ne? Ee, bitkinlikli kartuş, bir de Olaf. Sonra topluşunu gördüm, kesin feed diyecek dedim. Hmm, direkt patates olmuş. Biz full A D takımız ya. Topa Lucian aldı kardeşimiz. Galiba Kaan'a özenmiş. Penta attığı için. Demiş ki topta ben Lucian oynarım ama o Kaan kardeşim. Gel bakalım buraya. Gel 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 gel. Sen altı olmadın lan hala. Ya sarıyor ha. Farm almaya atlayacaksın sen ya. Yiyor yiyor, güzel yiyor. Full altı oynuyoruz. Gank yiyoruz normal ama adamı bayağı baskılıyorum. Adam oyunu oynayamıyor. yirmi farm var. Ve levelde çok geride. beş level.
Geliyorum ona. Geliyorum ona. Geliyorum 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 geliyorum. Bunu kes kes kes. Tamam güzel. Burayı da keseriz. Burayı da kestik. Hadi Twitch. Twitch onu keser ya, ben gidiyorum. Bu ne? Ee kanka. Sanki bir tık böyle doşlandın gibi ya, değil mi hacı? <laughs> Bir tık böyle doşlandın sanki. Çok rahat doşlanıyor Graves'a Yone ultisi ya. Hemen böyle kayyon kenara doşlayıveriyorsun. Güzel, burada alalım. Tamam. Şu, şunu alsa bizim çocuk iyi olabilir. Ejderi almış mı? Yok. Tam ormana gideceğim diyor. Okey. Gir kanka. Geliriz. Geliriz. Hemen salar geliriz. Sıkıntı yok. Ultim de var. Gir ya direkt atla. Valla saldım direkt büyük milyonu. Direkt koşuyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Güzel. Hiç bana mısın demiyor fark ettiysen. Sağ klik salıyorum. Geçiyorum acı. Ne karemin şeye gitti. Red'i gitti. Orada ward var. Şurası wardlı. Arasatlı Lucian lan o. Hii, abo o trolle bak sen. Öleceksin lan, vur öleceksin lan. Adam paramparça etti oğlum. Güzel. Kapları aldım. Güzel. İyi bari. Kesiyordu Lucian'ı da kesiyordu. Bu ne? Dalga geçiyor galiba çocuk. Neyse de itelim. Arasatlı Lucian'a. Nasus var ya, topla bir farm yapacak. Bir şey diyeyim mi? Beni bir her şey kesecek o Nasus. Farm almasını ya da elimden geleni yapıyorum arkadaşlar. Bana da pek vurmuyor zaten. Vuruyor çıkıyor, canım geri doluyor fark ettiysen. Can çalmam yok şu anda. İtem alsam iyi olacak ya Beyzat'ı. Ama Hecarim ultisi yok. Ghost'u da yok. Oynarım ben buraya. Benim botum yok ya. Bot olsa iyi olacak. Lan oğlum. Ay, aldım tamam güzel. Adam öldü. Büyük ihtimal ulti basmak istiyor bana şu anda. Ölme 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 Ignite'a. Yardım et. Bu at salmıyor oğlum beni. Vur şuna. Öl lan. Oh be adamsın ya. Çok iyi abi. Güzel kaytadık. Daha üstündeki parayı harcamadım ha. Parayı harcasam neler neler yapacağız.
Hmm, şimdi şimdiki alacağımız item bizi bayağı bir öne geçirecek. Gel oğlum buraya. Şu an bayağı bir can barımız arttı. Şu üstteki can barı ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Bu şampiyonu öldürmek zor demek. Can barı yüksek şampiyon görüyorsanız kaçın. Bununki benimkinden daha az. Öldürmesi kolay. Bunu mesela çok rahat keserim. O galiba oyun şeyi hesaplıyor. Abi de vurdu çıktı. Beni şu an kesemezler ya. İki ulti de hasar kesemezler. Armor bot aldım ki. Onu dive'leyip çıkarım bu arada çok rahat. Ha, minyon yok. Hiç pota mota basmıyorum. Bu saatten sonra ayakta basayız. Yani fulleniyorum dedi. İki tane vuruyorum full E P. Bu ne abi? Gelişe bak. Allah'ım sana geliyorum. Ghost mos basmış herif. Tabi böyle bir oynayış şekli yok ya. Ne yapayım? Ee? Nasus'a ben bir cezasını vereyim ya, değil mi? Ha? Bence de vereyim ya. Sana da bir cezanı vereyim ben, gel. Gel gel gel, sana bir cezanı vereyim. Siz zannettiniz ki Graves'ı kesebilirsiniz bitti. Aa öyle san. Ghost'u ultiyle falan öyle bir şey yok. Graves bu kardeşim, Graves. Tamam sal kanka ya. Sal sal. Sal keke sal. Gözünü seveyim yapma bak. Zaten kesebiliyordum hepsini. Sal şu anlık öne geçeyim iyice. Bizim takım bayağı iyiymiş ha. Oyun direkt bitti lan. Direkt oyun bitti arkadaşlar. Şaka gibi. Ama yani şu build. Fark ederseniz şu itemleri aldım, oyun bitti. Ve hani lane'de de çok uzun durabiliyorsunuz. Levelde çok öne geçiyorsunuz. Adamlar dokuz sekiz level on bir levelim. Lane'de çok rahat durabiliyorum abi. Kanka vuruyorsun ama yani hani, hani vuruyorsun yani. Bir şey satayım sen kaçama gel buraya. Hecarim geldi kucağımıza, onu keselim. Olmuyor mu? İyi de vurdum ama ya tamam çıktım, zorlamayalım. Ne aldık ki güzel. Gidiyorum ben. Ben gidiyorum. Şimdi Kana Susamış alacağız. Burada bu göstereyim ben size oyun belki erken biter diye. Kana Susamış aldıktan sonra Dominik, sonra Ebedi alacağız arkadaşlar. Ya da isterseniz Kana Susamış Ebedi'yi de yapabiliyorsunuz. Haberiniz olsun yani. Niye böyle build yapıyoruz? Sağ klik basıyorsun, full up oluyorsun abi. Çok saçma bir build, evet biliyorum. Ama taşıyor. Bir de pahalı itemler zaten. Şunu alıyorsun, şunu alıyorsun. Aşırı scale oluyor. Çok güçleniyor. Çok tank varsa Dominik ki rakipte e, armorlar e, yavaş yavaş çıkıyor ortaya. Dominik alacağım. Sonra Ebedi'ye gideceğim. Zaten direkt her şeyi kasıyor taşıyor abi. Bunu top lane'de de yapabilirsiniz. Mid'de de. Mid'de A D şampiyonlara, A P şampiyonlara karşı gayet güçlü.
Öyle bir şey yok kanka. Bak bir iki bir oynuyor. Red almayı düşünüyor çocuk. Öyle bir şey yok. Aman aman. Taşırırsın, tutarsın, alırsın buff'ı erkenden. Buff'ı niye alırsın? Daha da öne geçmek için. Öne geçtikçe daha da adamların buff'ını buff'ını alırsın. İyice öne geçersin. Oyun kuralı budur abi. Sen öne geçen şeyleri toplarsın oyunda. Gel bakalım Nasus kardeş. Kafamıza ghost açıp koşan kardeş. Yani biraz vurayım ben sana. Sen sinirlen. Sinirleniyor bak. Kulesine vurunca sinirleniyor. İyi adama saçma sıkıyor. Gel buraya gel. <laughs> Şuna bak ya. Nasıl canım doluyor. yüz yüz. yüz yüz can çekiyorum. Varsa bir şeyler burada. Buradan da fulleyim canım direkt. Oh. Oh. Direkt full H P oldum. Adam kurunu hiç kesmemiş. Ve iki tane vuruyorum full H P oluyorum. Çok saçma ya. Takım niye benimle oynuyor? Ben topa çıkayım ya. Böyle sıkıntı arkadaşlar. Böyle on kişi gezerseniz çok geri düşersiniz. O yüzden takımla ayrı oynayın. Böyle on kişi oynanmıyor oyun. Ayrı lane'lerde oynamak lazım. Önde olan lane'ler ayrı lane'de oynarsa iyi olur. Tık bunu da aldık. Güzel. Şunu alacağız şimdi. Tamam, şu an artık benim karakter şey oldu arkadaşlar. Böyle hani dört vs bir, beş vs bir potansiyeline eriştik. Yani şu an için beni böyle kolay kolay kesemezler. Bir kere tankım, armorum çok fazla. Çok fazla can çekiyorum. Buradan can çekiyorum. Patlayıcı can çekiyorum. Buradan can çekiyorum. Çok fazla sustain'imiz var. Artı kırmızı üründen de ulti ve Q attığım zaman ki düz vuruşlarda aynı şekilde can çekiyorum. Bayağı iyi. Yani orman ormanla rahat, her şey rahat alıyor. Fatih Reis'i bir keselim ya. Reis Yone Yasuo oynamaktan beyniniz hamur olmuş be ha. Sağ klike saldım ya. <laughs> Sağ klike saldım direkt. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Ben nereye gitsem arkamdan geliyor bunlar ya. Şu aşağı gideyim. Sola oynamam lazım ki level öne geçeyim. Çünkü çok güçlüyüm. iki vs üç vs bir yapabilirim. Sola gitmek benim için daha mantıklı şu anda. Bunlar ne yaptı? Mid bot bölünüyor. Şu kuşu çalalım. Adam ormandan lan. Bol bol böyle sağdan soldan bir şeyler çalmaya çalışın. Orman morman ne varsa sizi bayağı bir öne geçirir. Her şey çalın bol bol. Gel bakalım özele çık. Bu saatten sonra beni zaten kimse kesemez. Aşırı aşırı güçlendik. Ama belki deneyebilirler bir şeyler, bilmiyorum. Bu direkt tek attı. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Okey. Şimdi izleyin şimdi nasıl can çekiyorum. <laughs> Ignite etkisi biterse tamam, güzel. Tamam ölmüşsünüz. Bak burada böyle sağ klik. Sağ klik. Çektim canına, görüyor musunuz? Şuna bak. <laughs> Ayaklı basa. Ayaklı basa ya. Saçmalığa bak abi. Hele ayağa çabuk denk gelirse direkt fulleniyorsun. Direkt full H P oldum, bariyer de geldi. Ansa ayaklı basa abi.
<laughs> Bası, şey, şu basaya girsek aslında lazer vurmasa orada oynarım çok rahat. Allah Aleci ne yapıyorsun oğlum sen? Oğlum öyle bir saçmalık var mı ya? Adam buradan beni buraya kadar ittirdi ya. Ne alıyoruz? Ebedi. Sonra en son item ne alabilirsiniz? Ee, koruyucu melek çok iyi olur son item. Koruyucu melek bayağı iyi olur. Çünkü armor, yani armor abi, bu şampiyon armor spamleyeceksiniz. Bol bol armor. Niye armor abi? E skill ile beraber bayağı bir stackleniyor. iki yüz iki yüz elli armorunuz oluyor. Son item koruyucu melek, işte Randuin alabilirsiniz. Yani çok fazla seçenek var abi. Malmortius rakip takımdaki piklere göre. Seçenek çok fazla. Karşıda blue varsa alayım ya. Bunun mana sıkıntısı var şu an ya. Fight'ta böyle adamlara toplu da vurabiliyor da saçma. Yani bayağı iyi oluyor. yedi yüz güzel, iyi vurduk. Oraya ben bir geleyim ya. Ben bir koşayım, orada fight bitmiyor. Orada bir beş vs bir deneyeyim ya. Ignite yok değil mi adamlarda? Yok, bir tane vardı. Onu da az önce attılar zaten. Tamam, şuradan gidelim bir şuraya keselim. Karim Thornmail Armor bot almış. Ben diyorum niye can çekemiyorum. Karim fena ya. Kanka fenasın, başa belasın ha. Thornmail'lere falan. Ladeyiz uzatan maç çok sıkıntı arkadaşlar. Hop bir daha vurdum saçmayı. Şunlar can vermiyor ya. Şunlar can verse de iyiydi. Bak şimdi minyonlar çıkacak, full H P olacağım. Tık tık. Gördünüz mü? Full H P'yim. Tık. Tık. Şuna bak. Böyle ayaklı basa gibi geziyorsunuz işte ya. Gel lan keseyim lan. Gel lan Fatih Reis, keseyim lan seni. Çürüdüm vallahi çürüdüm. Vuramıyorum. Yok, ölüyormuş gibi yapsam. Ya bitti oyun ya. Böyle şu yapıp baitleyecektim adamları. Böyle build arkadaşlar. Bunu topta midde yaparsanız topta her şampiyona karşı iyi ama Jax'ı banlayın genelde. Wukong Jax kame sıkıntı çıkartıyor. Mid'de de böyle Kassadin'e karşı işte Zed'e, Yasuo'ya, Yone'ye karşı yapabilirsiniz. Bayağı bir güçlü oluyor. Deneyin istiyorum. Çünkü şu an bozuk. Nerf yer ama nerf'ün etkisi olur mu bilmem. Mid'de nerf yedi zaten, Q'su mana yemiyor diye Q'sunu kullanmıyorsunuz. Sağ klik atıyorsunuz. Alın deneyin diyorum. Hasar zaten ortada. Videosu teşekkür ediyorum. Diğer zaten görüşürüz. Bye bye.